Bak dört dert sembolün arasına girdik. Kitaplar açıldı, biz bittik şu an.
Kuyuya gel.
Kuyu nere? Bura mı?
He.
Bura mı chat? Discord bura mı kuyu?
Yok abi, kuyu şey, dışarıda kuyu ya.
Desenize oğlum, niye burada duruyoruz daha fazla o zaman? Defol gidelim. Nenem bokunu yiyeyim, korkutma lan. Abi hayır hayır, Tugan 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 Tugan, hayır Tugan, vallahi Twitch'e şikayet ederim. Hayvan haklarına giderim. Her yere giderim. Tugan bokunu yiyeyim. Bokunu yiyeyim. Hayır. Hayır hayır istemiyorum. Vallahi istemiyorum. Hadi lan.
Ulan fark etmese var ya. Hay Allah'ım ya.
Ters yöne kaçtı ya.
<laughs> Allah Allah, şimdi tribe girmesin ya. Şey yap.
Bırakın oyunumuzu bitirelim bak. Bırakın oyunumuzu bitirelim.
Tamam tamam tamam. Vallahi bak verdim, bak izle verdim.
Bak o da bir canlıdır. Sen onu
<laughs>
Adı ne bunun?
Hayvan haklarına şikayet ederim diyor ya.
Vallahi gidelim ya.
<laughs>
Kilidimiz yok mu burada?
Ayıp ama ya, böyle korkuyor işte. Ya oğlum eğleniyoruz ya. Üstüne mi koydum attım?
Bir an elime vereceksin sandım ya.
<laughs> Yok lan.
Bırak da oyunumuzu bitirelim ne olur.
Hadi hadi vallahi.
Hadi 5 dakikamız.